Merhaba sevgili arkadaşlar. on üç Mart Pazar gündüz Adana yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Adana'da yedi koşulu yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte yedili plase, ikinci koşuyla birlikte de altılı heyecanı başlayacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plesinin ilk ayağında beş üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase yürümeyi düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu üç koşuda üçünü çıkaran ve bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Maraşal isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise on dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Keskiner'e piste çıkacak olan on numaralı Gökbakıran isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mert Gökalp Aslan'a piste çıkacak olan sekiz numaralı Alator isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Flash Pest isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise dokuz dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nizamettin Demirel piste çıkacak olan iki numaralı Kan Demircan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Muhammed Özdemir'de piste çıkacak olan beş numaralı Kırat Kızı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Furkan Çetiner piste çıkacak olan dört numaralı Ömer In My Heart ve Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan altı numaralı Gürsey isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise sekiz üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abiza piste çıkacak olan üç numaralı Golden Storm isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan altı numaralı Varlı Bey isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise son çıkmış olduğu koşun ölçü almadığım ve bugün Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan beş numaralı Ennabi isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise beş dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu Diyarbakır koşusunu ölçü almadığım ve bugün Müslüm Çelik piste çıkacak olan bir numaralı Vahşi Kız isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Ayhan Kurşun'da piste çıkacak olan iki numaralı Valente isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise altı dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mücahit Bey'den piste çıkacak olan iki numaralı Yücel isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci ve son koşusuna geldiğimizde ise on iki dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik piste çıkacak olan yedi numaralı Bersun Ateşi isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Demirel'e piste çıkacak olan bir numaralı üç Güzel isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mücahit Bey'le piste çıkacak olan on numaralı Gözlüce isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Adana yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.